E kıyafeti tamamlıyor. E takmasam güzel olmaz.
Ay dur Meryemciğim dur. Bak canım, deniz kıyafetin burası için biraz fazla. Yani biz sana daha makul bir şeyler verelim.
He.
Ha?
Tamam.
Ne dersin?
Ama güneş gözlüklerimi bırakma. Baksana ne kadar şıklar.
Tamam tamam bırakma canım, tamam.
Tamam canım.
Hadi emmoğlu, bırak şimdi uğraşmayı.
Dur Haydar. Bu meseleyi halletmeden hiçbir yere gitmem. Heh. Alo. Orası Recepsiyon mu? Ben Recep. Recep, Recep. Ya Siyonsuz Recep. Bak kardeşim. Bize bu bavulları getiren arkadaşı çağırır mısınız? Ya yedi yüz elli bin lira para üstü getirecekti, ortada yok ya. Heh, teşekkürler, çok mersi.
Boş ver Recep, sonra alırsın. Herkes bizi bekliyordur.
Tamam be tamam. Haram olsun be. Soydular bizi ya.